A B C üçgende verilenlere göre A B C üçgenin alanı kaç birim karedir? A ile D'yi birleştirelim. Soruda H noktasının F D'nin orta nokta olduğunu, soruda H noktasının F D'nin doğru parçasının orta noktası olduğunu, G noktasının da D E'nin orta noktası olduğunu söyledik. Buna göre şunları yazabiliriz. Yani şu alana A birim kare dersem eşitlikten dolayı bu alanda A birim kare. Aynı şekilde şu alana B birim kare dersem eşitlikten dolayı bu alan B birim kare. Ya buralarda da yine C C, buralarda D D yazarız. Baktığımızda şunu görüyoruz. Sarı alanın A B C D olduğunu, bütün alanda iki A, iki B, iki C, iki D olduğunu görüyoruz. Bundan dolayı A B C üçgenin alanı sarı alanın iki katıdır. Yani doğru cevap Diyarbakır. A B C üçgeninde verilenlere göre sarı alanın mavi alana olan oranı kaçtır diye arayacağız. Hemen şunu söyleyelim. G noktası A B F üçgeninin kenarortaylarının kesim noktasıdır. Bundan dolayı bir önce de söyledik, burada da söyleyelim. Köşelerle birleştirdiğimiz zaman oluşan üçgenlerin alanları birbirine eşittir. Buraya biz bir birim kare yaparsak, yazarsak o zaman burası da bir birim kare, şurası da nedir? bir birim karedir. B E ve A D kenarortayları olduğu için şurada A'ya iki oranı var. Peki o zaman iki A'ya üç birim kare yapıyorsa A'ya ne yapacak? bir buçuk yapacak. E şuradan çizdiğim zaman e şu ikisi eşit olduğu için e burası bir buçuk da burası nedir? bir buçuk. Aynı olayı burada söylediğim zaman yine burası bir buçuk birim kare yapacak. İkisinin eşitliğinden dolayı e burası da bir buçuk birim kare yapacak. E toplarsak sarı alanın üç birim kare olduğunu görürüz. E mavi alanda bir birim kareydi. Oranladığımız zaman aradığımız oranın üç olduğunu görürüz. Doğru cevap Ceyhan. A B C üçgeninde verilenlere göre mavi bölgenin alanı kaç birim karedir diye arıyoruz. Soruda A B C üçgeni kenarortayların kesim noktasının E D üzerinde olduğunu söyledik. Soruyu çözmeden birkaç özellikten bahsedelim. Kenarortayların kesim noktasından tabana paralel çizdiğimiz zaman daha önce de anlattık, şimdi de söyleyelim. Çizdiğimiz paralel kenarları iki A'ya A oranında böler. Sebebi de şu. Buradaki K'ya iki K oranından dolayı. Peki bir de şundan bahsedeceğiz. Bir dikdörtgenin herhangi bir kenarında bir nokta alıp karşı köşelerle birleştirdiğimiz zaman oluşan üçgenin alanı dikdörtgenin alanının yarısıdır. Şimdi soruya geldiğimizde şunu söylüyorum. Diyorum ki burayı birleştirelim. Ve şunu söyleyelim. A'ya A'dan dolayı şu yanda anlattığım buraya S dersek şuradaki alan ne yapacak? iki S yapacak. Yine şu verdiğimiz özellikten dedik ki dikdörtgenin alanı on sekiz birim kare. Bundan dolayı mavi üçgenin alanı bunun yarısı ne olacak? dokuz birim kare olacak. B'ye iki B'den dolayı da şunu söyleyeceğiz. Eğer burası dokuz birim kare ise şunun tamamı on sekiz birim kare yapar. O zaman buradan üç S eşittir on sekizden S eşittir altı, iki S eşittir on iki olarak bulunur. Doğru cevap Bursa. A B C üçgene verilenlere göre A B C üçgenin alanı kaç birim karedir diye bakıyoruz. D ile C'yi birleştirelim ve soruyu çözmeye başlayalım. Soruda şu ikisinin birbirine eşit olduğunu verdik. Ve bu ikisinin birbirine eşit olduğunu verdik. Bir de sarı bölgenin alanı on iki, on iki birim kare olduğunu söylüyoruz. Eğer bu ikisi birbirine eşitse şu iki eşitlikten dolayı şu alanı A birim kare yazarsam bu alanda ne yapacak? A birim kare yapacak. Aynı şekilde eşitlikten dolayı bu alana B birim kare dersem bu alanda B birim kare yapacak. Çizdiğim C D'den dolayı da iki üçgenin alanı, A D C üçgenin alanı ile B D C üçgenin alanı birbirine eşittir. Yani burada iki A artı iki B varsa burada da ne vardır? iki parantezinde A artı B vardır. A B C üçgenin alanı A artı B'nin dört katı. Yani dört tane A artı B var. Buradan A artı B on iki birim kare olduğundan dolayı dört katı kırk sekiz olarak buluruz. Doğru cevap Ceyhan. Soruyu çözmek için sayıları beş ile genişletmek istiyorum ben. Diyorum ki beş ile çarparsam burası kaç olur? otuz. beş ile çarptım otuz. beş ile çarptım otuz altı. Burayı da beş ile çarptık. Kaç yaptı? kırk. Yani yükseklik çizdiğim zaman otuz altı sayısı on sekiz on sekiz bölünür. Dikkatli bakalım çocuklar. Şu üçgen üç dört beş üçgeninin altı ile genişletilmiş hali. on sekiz, yirmi dört, otuz üçgeni. E bu üçgen de üç dört beş üçgeni değil mi? Yani ben şu açıyı A dersem sekizin karşısındakine, yani dördün iki katı olan, bu da dördün altı katı olan bu açıda ne olacak? A olacak. Yani burada şunu görüyoruz. A D ile B C birbirine paralel. Taban uzunlukları da eşit olduğundan dolayı A B D üçgenin alanıyla A C D üçgenin alanı birbirine eşittir. Tabanları ve yükseklikleri aynı olan alanlar birbirine eşittir. Bunu daha önce de söylemiştik. Doğru cevap Ceyhan. Uzunluğu on iki birim olan bir telle kenar uzunlukları tam sayı olan bir dik üçgen elde ediliyor. Bu üçgenin alanı kaç birim karedir diye arıyoruz. Bakın bu üçgen hangi üçgen? üç dört beş üçgeni. üç, dört, beş. Başka bir üçgen yok. E bu üçgenin alanında ne yapar? üç kere dört on iki. ikiden altı birim kare olur. Doğru cevap Ceyhan.